Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü FIFA Mobile bölümümüzde etki oyuncuları analizin ikinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi etki oyuncuları analizleyeceğiz. Kaç artacağını söyleyeceğiz arkadaşlar. Ama bunda bir kişi hariç olacak arkadaşlar. O da Lemos. Daha oynanmadı maçı. <clears throat> Pardon. Saat sekiz buçukta oynanacak. Ona da yetiştiremeyeceğim için maçı da D on buçukta bitecek. Yetiştiremeyeceğim için Lemos'suz çekiyoruz arkadaşlar. İsterseniz direkt başlayalım. İlk oyuncumuz arkadaşlar Alex Telles ve e, Lemos'u diyemeyeceğim. Lemos on da alabilir. Onu bilemeyiz ama <clears throat> buradaki en yüksek upgrade alacak oyuncu da bu adam arkadaşlar ve ben bu adamı sadece kırk K'ya aldım. Şöyle bakalım var mı pazarda? Yok arkadaşlar ama kaç artacağını söyleyeyim. Bende var hatta, şöyle göstereyim. Kaç artacağını söylüyorum arkadaşlar. Tam tamına artı sekiz artacak arkadaşlar. Normal reytingi yetmiş sekiz, artı sekiz artacak ve seksen altı olacak arkadaşlar. Acayip kâra gireceğim. Çok mutlu oldum. Ben böyle bir performans beklemiyordum. seksen olsa yeter diyordum ama adam süper oynadı maçında. Takip ettim. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Bir sonraki oyuncumuz arkadaşlar Muriel. Şöyle yazalım hemen Muriel diye. Tamam. Kaç reytingmiş ona bir bakayım ilk başta. yetmiş sekiz rating arkadaşlar Muriel'de. Şöyle aratalım, yok zaten. Ee, bu adam ise artı beş artacak. yetmiş sekiz ratingken beş alacak ve seksen üç rating olacak. Olanlar en, en fazla giden fiyattan satabilirler. elli K'ya falan satsalar çok iyi olur. Çünkü yine Tra Traore vak vakasına dönecek gibi. Adamı ben yirmi bir K'ya falan satmıştım. Ucuza gidiyordu. on beş K'ya düştü. beş K bir kar yaptım oradan. Şimdi, e, şimdi ise arkadaşlar Fernandez'e geçelim. Fernandez seksen euroluk bir adam. E, artı altı artacak arkadaşlar. Ya artı altı ya da beş artacak arkadaşlar. Ya seksen beş ya da seksen altı olacak. Bu durumda hemen aratalım istiyorsanız. Şöyle Fernandez. Tamam. seksen S E O yazalım.
Şöyle göstereyim arkadaşlar, zaman aşımına uğramış. Şu adam artı altı ya da beş artacak. Tam kesin bir bilgi yok ama beş artması planlanıyor gibi. Onun tam emin değilim. elli K'ya falan gidiyor. kırk altı K'ya gidiyor. Bu adam e, artmaz bence. Fiyata düşer. Çünkü orada bayağı oyuncu var. Quaresma falan. Hem de sağ orta sahaların fiyatı da bayağı düşük arkadaşlar. Bu çok kötü bir şey. Ama yapacak bir şey yok. Oyun böyle belirlemiş. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Şimdi ise beyler e, Muriel'i tekrardan arayacağım. Çünkü Muriel'i e, sol bek olarak aratmışım. Yanlış aratmışız yani. yetmiş sekiz bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Muriel yetmiş sekizlik santrafor burada. Dediğim gibi tekrardan tekrar edeyim, seksen üç olacak. Şimdi ise arkadaşlar son oyuncumuz olan Guardado'ya geçelim. Ve arkadaşlar bu videoya en az altmış like bekliyorum arkadaşlar. elli like'tı. Bir önceki videomuzun hedefi yetmişin üstünde like geldi. Şimdi ise arkadaşlar altmış like bekliyorum. Böyle hep arttıra arttıra yükselebiliriz. Ve mata çekilişini de açıkladım arkadaşlar. Ee, o videoya da gitmeyi unutmayın. Şimdi ise Guardado'yu aratalım. Şöyle tamam. Overall seksen iki. M D O. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz otuz K'ya falan gidiyor. Bu adam seksen altı olacak. Artı dört artacak arkadaşlar. seksen altı olunca yani bu adamın fiyatı e, yükselir gibime geliyor. yüz otuz K'dan gideceğini düşünmem arkadaşlar. Çünkü özellikleri de hiç fena değil. yüz otuz K'dan gitmez. Ama ben almayacağım. Yani sadece analiz yapıyoruz arkadaşlar. Lemos'u dediğim gibi e, söyleyemeyeceğim maalesef. Çünkü Lemos'un maçı başlamadı. İstiyorsanız arkadaşlar bir tane maça girelim. Atak modundan. E, bu kadar kısa olmasın video. Şöyle o adam yüz bir defanslı adam geliyor. Bu nasıl iş ya? Sezondan girelim o zaman. Şöyle bir tane Müller'i denemiş oluruz yine. Müller'le oynamış oluruz dediğim gibi. Hadi bakalım. Kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Başladı. Thomas Müller. Rulet yapıyor zaten. Efsane. Thomas Müller. Hadi be, geçemedik. Ve topu geri aldık. Thomas Müller. Hadi be, kötü vurdum. Aşırttırmayı kötü yaptım. Kaleci degajını vurdu. Laporte kafayı vuramadı. Llorente'de top. Yavaş bir adam o zaten. Jork. Kork diye okunuyor büyük ihtimalle. Amat'ın pası Fernandez'e. Oradan Sigurdsson'a.
Kork. Geçti defansımızı. Alex Telles yetişecek mi? Alex Telles yetişti. Helal olsun. Vur ileri. Dybala falan. Alır mısın Dybala? Alamadın. Montero. Hadi Mata. Iniesta hadi gel. Uf, bomboş Llorente. Ve gol. Yedik. Bir yapacak bir şey yok. Şimdi atarız ama sıkıntı yok. Top bir türlü bize geçmedi zaten. Dybala. Dybala gidiyor. Dybala çekti topu. Verdi, veremedi. yirmi dördüncü dakika. Ortaya açtık. Mata ile Laporte kafayı vurdu. Gol olacakken defans engelliyor topu. Iniesta aldı, verdi. Fred. Fred. Yapma. Laporte ayıp yaptın ya. Adam bir de devirdi. Ay ya. Hayvan gibi güç var adamda. Laporte kesti güzel. Verdi pasını Mata. Verdi Fred. Geçemedi Fred. Bir daha Müller. Müller. Faul var. Devam edebilir miyiz? Devam ettik. Çok güzel. Dybala. bir bir. Yeneceğiz. Bu maçı alacağız. Montero'da top. Hadi Müller. Yapma be. Alırız o topu. Konuşamadım. Llorente. Sigurdsson da güzel. Laporte'de top. Piatti. Piatti. Güzel. Rulet. Piatti ruletini tekrardan yaptı. Piatti. Bir plase ve gol. iki bir. Güzel. Geriye döndüler. Rotinge geri çekti topu. Angel Rangel. Jordi Amat ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda iki bir öndeyiz. Jordi Amat'ta top. Dybala kesti ama faul verdi hakem. Amat ileri vurdu. Telles kafayı vurdu, helal olsun. Acaba adam seksen altı olunca nasıl olacak ya? Of, yiyorduk. Çünkü kalemizde kova var. O, o yüzden dikkat etmeliyiz. Perrin. Iniesta hop. Faul. Güzel. Perrin vurdu. Laporte. Güzel döndü. Aurier. Geçmedi top. Thomas Müller'e de geçmedi. Llorente'de top. Perrin alamadık. Angel Rangel. Eski oyuncularımdandır, hatırlarım. Verdik Piatti. Oradan Dybala'ya. Atmayacağım golü, bir hareket yapmaya çalışacağım.
Heh, oldu. Güzel. Çok seviyorum o hareketi de. Güzel bir hareket. Vücut çalımı. Yapabilirsiniz. Zaten yapımı çok kolay gör- gördüğünüz gibi. Ee, ama gökkuşağı yapan bir oyuncu lazım bunu yapmanız için. Tekrar gösteririm ama. Aurier vurdu kafayı. Fred gördüğünüz gibi arkadaşlar yine yaptık. Piatti. Geri dön, geri pas, topuk pası pardon, topuk pasın neyine senin. Güzel Iniesta hadi be. Perrin. Hop. Kaydık, alamadık. Ve yedik. iki iki oldu. Zaten ben eğlencesine oynuyorum. Sıkıntı yok. Benim için. Sezonda da maç yapmaz oldum. Bu atak modu geldikten sonra. Thomas Müller. Thomas Müller. üç iki. Güzel. Dybala'dan baskı var. Kork. Rodrik de. Hadi be, müdahale edemedik. Kork. Sigurdsson. Llorente. Aldık topu. Yanlışlıkla şuta bastı elim. Elim şuta değdi. Dybala alamadık. Sigurdsson. Thomas Müller kesti. Verdi pasını Dybala. Dybala hadi. Hop. Yapma be. Kaydık ve faul dedi hakem. Evet beyler, e, video böyleydi. üç iki zaten. Alıyoruz maçı. Dediğim gibi lütfen bir, bir like, bir yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın aktifliği gözüksün. En azından e, abonemiz falan artıyor. bin abone, e, bin abonede gerçekten çok mutlu olacağım. Çünkü benim YouTube'da en büyük hedeflerimden biri bu. bin abone gelince her şey geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi like ve yorum atmayı unutmayın. Ve yeni gelenler de kanalıma abone olursa çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.